Doğumdan itibaren ana kucağıyla yirmi iki kiloya kadar kullanılabiliyor. Şimdi detaylara geçeceğiz. Bagi Gravity cabin size bir bebek arabası, yani küçük bir bebek arabasına ihtiyacınız varsa keyifle tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda da autofold, yani otomatik olarak kendi kendine kapanabiliyor. Kademeli tenteye sahip olan Bagi Gravity'yi rüzgarlı ve güneşli havalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sırt kısmında bulunan kemeri sayesinde tam yatışa kadar kademeli olarak ayarını yapabilirsiniz. Ayarlanabilir beş nokta emniyet kemerine de sahip. Oturma ünitesinin uç kısmında yer alan ayak aparatı kademeli olarak bebeğiniz için ayarlanabilir. Eşyalarınızı rahatlıkla taşıyabilmeniz için üç kilo kapasiteli alt sepete de sahip. Dört tekerleğinde bulunan süspansiyonu ve üç yüz altmış derece dönen tekerlekleri sayesinde Bagi Gravity keyifli bir sürüş sağlıyor. Hemen sırt kısmında bebeğinizi görüntüleyebilmeniz için geniş bir pencereye, aynı zamanda da fermuarlı bir cebe sahip. Şimdi size Bagi Gravity'nin nasıl kapanıp nasıl açıldığını göstereceğim. Şimdi size Bagi Gravity'yi ana kucağıyla nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Bagi Gravity'de ana kucağını az önce gösterdiğim gibi oturma ünitesi üzerine de takabilirsiniz. Oturma ünitesini çıkartıp bu şekilde de takabilirsiniz.